Polimar Branda. 1974 yılında temeli atılan teknik deneyim ve tecrübelerinin firmasıdır Polimar Branda. 46 yılın birikimiyle İstanbul Unkapanı'nda satış mağazası Özçelik Branda adı altında aktif pazarlamayı yapmaktadır. Malatya 1. Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.100 metrekare açık, 1600 metrekare kapalı alanda hizmet vermektedir. Dokuma ve boya apre üretimi yapmakta olup, 16 yıllık PVC branda üretimindeki teknik deneyim bilgisiyle sektördeki imalatçılarına özel fason PVC branda yaptırmaktadır. Ar-Ge çalışmalarını genişleterek her geçen gün gelişen ve büyüyen Polimar Branda, yenilikçi yaklaşımı, müşteri odaklı ve kaliteli hizmet anlayışını bir araya getirerek branda sektöründeki önemli kuruluşlar arasında yer almıştır. Sektördeki gelişmeleri ve ihtiyaçları yakından takip ederek doğru zaman, doğru ürün ve üst düzey kalite anlayışını birleştirerek bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Hızlı bir yükselişe geçen firma, kısa zamanda ticaret sektörünün her alanında varlığını hissettirmeye başlayan Polimar Branda, birçok üretimini yurt içi ve yurt dışına ihracat etmektedir. Geniş makine parkuruyla Türkiye'de sektörün en kapsamlı ürün yelpazesiyle hizmet vermektedir. Hayatınıza yeni bir renk katın. Polimar Branda.